Bu bende kalacak ve sır olarak gidecek.
Neden zirvedeki Kurtlar Vadisi dizisini bıraktı?
Ee, pası geçme hakkım var mı?
Efsane yönetmen elli beşinci bölümde sürpriz bir kararla Kurtlar Vadisi'ni bırakmıştı.
Bu soruyu hep pas geçtim. Buna hiç gerçek cevabı vermedim.
Sadece masamın üzerini temizlemek istedim dese de açıklamadığı bir şeyler vardı.
Bazı başka etkenler de vardı sanırım. Onlar da sonunu daha öne taşıdı.
Osman Sınav dizide Cerrahpaşalılar adıyla yer verdiği Karagümrük çetesini öfkelendirmişti. Dizinin otuz yedinci bölümünde Karagümrüklü karakterinin korkunç şekilde öldürülmesi çete lideri Nuri Ergin'i çıldırttı.
Kurtlar Vadisi dizisini yapımcılarına söyleyin. En kısa zamanda iki abi kardeşlerin kellesini atacağım.
Kendisini bizzat tehdit eden Nuri Ergin'le ilgili hiçbir zaman konuşmadı.
Size söz basın mensupları. Kenarda yazsınlar.
altmış dokuz yaşında hayata veda ederken sırrını da beraberinde götürdü.
Bugünün haberlerini izlemek için ana haber bültenlerini, bir hafta sonrasının haberlerini izlemek için Kurtlar Vadisi'ni seyredin.